...benim tatlım. Sana bir şey söyleyeceğim ben. Ne? Ne oldu? Şimdi... Aldattın mı sen beni? Hı? Aldattın beni. Yok ben hissediyorum zaten ne zamandı kimi? Cansu ile mi aldattın? Kızım Cansu ile Mansu ile aldatmadım? Kiminle aldattın peki kiminle? Kimseyle aldatmadım ya onu söylemiyorum. Ee ne oldu? Şimdi... Hastane test mi yaptırdın sen? Ne? Ne oldu? Eğit, eğit e e mi iyiymişsin? Töbe de kızım ne eğit? Yok has, testis kanser mi oldu? Lan Allah Allah nerede? Ya ne çıktı test? Kısır mı Biliyordum Kısırsa hiçbir kısırsın. zaman çocuğumuzu olmaz. Yok aşkım onu demeyeceğim ya Allah Allah. Başka bir şey söyleyeceğim. Tövbe yarabbi nereden nereye Ne diyeceğim? diyeceğim? Ayrılmak istiyorsun onu söyleyeceksin. Ne? Ayrılmak istiyorsun sen? Yok sen değiştin zaten. Ya ne? Değişmedim aşkım. Nereden neden çıkartıyorsun ya? Bak bir şey söyle. Ne oldun sen? Böyle be ya Rabbi ya. Ne oldun sen? Biliyorum, ya resim, biliyorum Allah. zaten sizin sektörde oluyor böyle hiç şaşırmam ben. Ya Allah yazırsa bolsun. Ben ne ne diyorsun sen? Ben saçmalama sen. Bak bebeğim sakin ol. Bir gözlerime bak bakayım. Yani. Ya tamam hemen söyle daha az acıtsın. Seni çok seviyorum ben. Hı?